Yo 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 yo, hepinize selamlar. Uzun zaman sonra Rust Yatırım Rehberi videosu ile sizlerleyiz. Aslında uzun zaman olmadı. Her hafta çektiğim seri fakat birkaç gün ara sıra da işlerimden dolayı delaylanabiliyor. Videoyu geçmeden önce eğer yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa videoya <clears throat> like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Onun dışında haydi videoya geçelim. Şimdi güzel güzel itemlerimiz var. Gördüğünüz üzere. Burada Neon Armor'dan devam ki. <clears throat> Dance Club Garage Door'umuz var. Colt Hunter Bow, Burlap, Disco Shirt falan filan var. Şimdi diyebilirsiniz ki e burada Blackout var. Uzun yıllardan boyunca, uzun yıllar dediğim de bu arada geçen yaz. <laughs> Geçen yazdan beri çıkan bir setin uzun zaman sonra yeni bir parçası çıktı. Bu alınır mı? Ha, direkt o sorunuza geçmeden önce skinleri <clears throat> klasik olarak favori kanalım That German Guy kardeşimden. Kralın içeriği çok iyi ya. Keşke üşengeç bir insan olmasam, bir tane editörüm olsa ben de böyle işler yapsam. Araya sponsor sokmamışsındır umarım çok fazla. Şimdi bu Burlap Guy muhabbetin tişörtüyle şortu bu arada. Oyun içerisinde düşündüğünüzden çok daha güzel duruyor. Ve acayip iyi duruyor. Hani bakar mısınız şuna? Bir disco havası var, görüyor musunuz? Ve çok iyi, çok ucuz. Aa, sadece şeye bakmak istiyorum. Setin devamı var mı yok mu onu bilmiyorum. Hemen bir setin devamına bakalım Bur- Burlap Disco'nun. Bunun setin devamı varsa e, şahsen bu para edebilir. Hatta şöyle bir şeye bakalım. Hemen atölyelerden girelim. Bu arada Steam'in normalde girişli neden girişli diye göstermeyi bilmiyorum. Şuradan biraz yapalım. Skinlere en son girelim. Ben bu <coughs> pardon. Burlap muhabbetini çok merak ettim. Bu arada geçen sefer kapıdan çok iyi kar elde edilmiş diye gördüm. Aa, elli altmış liralara satan bayağı kişi olmuş gördüğüm kadarıyla. Şimdi No Mercy'nin yapımcısıyla beraber yapmışlar bu skin'i. Atölye ögelerini tıklıyorum ikisinde. Ve bu Burlap setin devamı var mı yok mu diye bir görmek istiyorum. Çünkü neredeyse birebir aynı. V birleri yüksek ihtimalle kabul edilmemiş. Rust yeni V yapmalarını istemiş. V ikisi yapılmış. Şunu söyleyeyim, setin bir devamı yok ve no glove set. Basitçesi baktığınız zaman glove yok. Hatta şuradan göstereyim sizlere. Zaten aynı sayfayı açmışım. Glovesuz bir set. Fakat şunu söyleyeyim, bunun devamı gelirse bu güzel olabilir. Bu set ciddi anlamda güzel olabilir. Çünkü oyun için ayrı bir havası var gördüğünüz üzere. Ve bu ciddi anlamda gelip şey diyebilirsiniz. Ya nasıl olsa sekiz lira, en kötü ben eğlence serverlarında bunu giyerim. Şeyci gibi, klarnetçi gibi dolaşırım dahi diyebilirsiniz ki bence güzel yani, bunun devamı gelirse bu setler kar ettirebilir. Blackout eldivenleri var. Ben bu arada Burlap Shirt ve Tişört'e, Burlap Disco'ya kesinlikle olur diyorum. Alınır diyorum. İyi bir tercih diyorum. Blackout almanızın bir sebebi yok. Çünkü zaten set bitti arkadaşlar. Hani herhalde Road Sign eldivenini çıkarmayı unutmuşlar. E, oyuncular da çok ısrar etmiştir. Aa, biz bunu bu haftanın şeyinde yapalım olmuş.
Ama eldiven zaten güzel. Blackout seti olan varsa leather eldivenini alacağını ya da başka bir eldiven alacağını şahsen Blackout eldivenini direkt alabilir. Armor Storage çok iyi. Rengi harika ve üstündeki armor'u da çok iyi. Çünkü metal chestplate koyulmuş oraya gördüğünüz üzere ve çok beğendim. Direkt Armor Storage'la Burlap yüksek ihtimalle benim e, bu şeyimki favoriler. Ondan sonra Disco Club şeyini çok beğendim. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu aralar neonlu şeyler çok popüler. Fark ettiğiniz üzere her şey neonlu, cafcaflı tarzında şeyler çıkıyor. Ondan kaynaklı şöyle bir düşüncem var. Bir önceki Double Door nasıl olsa iyi bir kar ettirdi. Hatta aa, şu anda göremiyoruz da. Bir önceki Double Door iyi bir şekilde kar ettirdi. Bunu da kar ettirme ihtimali var. Ki bu garaj door'u. Garaj door'ları Double Door'lardan daha fazla kullanılıyor. Çünkü aa, daha rahat kullanımı diyeyim. Evde yer kaplamıyor. Kapı yukarı doğru açılıp kapandığı için daha iyi klan evleri için, geniş evler için ve katlı katlı binalar için. Ondan kaynaklı şahsen klasik neon storage'ın gece nasıl durduğunu zaten biliyorsunuz. Bu da e, bunun duruşu. Şunu söyleyeyim. Toparlayacağım şimdi. Fakat şahsen hoşuma gitmedi değil. Direkt X baltayı direkt geçiyorum. Ya skin çok güzel ama kimse almıyor arkadaşlar. Hani çok eski bir skin olması gerekiyor. Bow'u zaten alan kullanan yok. Bakın skinler güzel. Skinler kötü demiyorum. Oynayacaksanız da alınır. Ben bow'u alıyorum. Yarım saat sonra crossbow'a çeviriyorum. Bow'la bir daha işim olmuyor. Hani chest'ten dahi alıp atmıyorum yere. O derece işim olmuyor. İlk yarım saat, bir saat. Hadi abartıyorum iki saat. iki saatlik kullanacağınız bir skin için skin almanın bir anlamı yok. O yüzden rocket launcher'ların da skinleri çok pahalı değil. Neden? Rocket launcher'la mı geziyorsun? L R'la A K ile geziyorsun sürekli dışarıda. Rocket launcher raid'lerden bakıyorsun. Raid'lerken de bir skin'e bakmayı ver yani. Öyle düşünün. Mantık bu. Aa, kısacası kısa kesecek olursak Neon Armor Storage bir numaralı favorim. iki numaralı favorim ise şu Burlap'lar. Bu arada eğer e, Steam Bug verirse bunlardan ikişer ikişer almayı planlıyorum bu arada. Beğendim çünkü. Ve bir şekilde setin devamı gelirse de kar ettirir. En kötü şunu söyleyeyim. Zarar ettireceğiz para da iki üç lira para olur bunların maksimum totalinden. O yüzden denenir, şansı alınır. Pickaxe ile Hatchet'i önermiyorum çünkü yani Jackhammer'ı kullanıyorsun her şeyde ya da Chainsaw kullanıyorsun. Bunlara gerek yok artık. Cold Hunter Bow, Bow dediğim gibi. Blackout set çoktan bitti. Hiç gerek yok. Riske almak isterseniz ben Double Door'da riske girdim, kar ettim, ikiye katladım paramı. Ben bir bunda da riske girerim derseniz girilebilir. Hoşuma gitmedi değil. Ben almayacağım fakat benim hoşuma gitti. Aldığım şeylere gelecek olursak bir tane Neon Armor Storage, geri kalanını da short'la, short demişim, pantolonla üst aldım. Şahsen merak etmiyor değilim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi gözünüzün önüne alayım. Zaten yaz indirimleri bitti bitecek. Çok fazla almak istediğim bir oyuna daha sahip göremedim. Onun için umarım hoşunuza gitmiştir. Ben şahsen heyecanlıyım bu haftanın setlerinden. Gördüğünüz üzere Neon Armor güzel, Burlap Disco Short güzel ve özellikle ben bu aa, şeyle, gömlekle Yani ya hoodie olarak geçiyor bunlar da normal. Hoodie yaptığınız zaman bu skin'e boyuyorsunuz da. Takım elbise diyelim buna. Takım elbiseyi şahsen fazlasıyla beğendim. Ve bunun botu, ayakkabısı, bir şekilde armoru çıkarsa bu hoodie ve pantolon manyak gibi para edecek. Siz demedi demeyin. Çok satanlar listesinde zaten geri sıradalar. Emin olun ki bunlar kırk bin satılıyorsa bunlardan yirmi bin satılıyor. Yani bu iki kat olsa dahi bu dört beş katı o bulacaktır. İyi bir kar olduğunu düşünüyorum. Girilebilecek bir risk çünkü zararı da çok olmaz. Yani üç dört liraya bunu satmazlar çünkü crafting materyaller o civarda satılıyor. Ondan kaynaklı bu fiyat iyi fiyat. Aa, dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. İşinize yarayan bilgiler içermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanala destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Onların dışında açıklama kısmında bir sürü aa, bet sitesinin promo kodları var. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarım ve Twitch kanalımda var. Yayın yapmaya yeniden başladım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.